Çoğumuzun hayatındaki en büyük yatırımdır ev almak. Yıllarca belki kiracılık yaptıktan sonra başımızı sokacak bir evimiz olsun dediniz veya oturmak için değil de yatırım amaçlı paranızı eve endekslemek için bir ev almaya karar verdiniz. Ya da kira getirisi olsun düşüncesiyle ev almaya karar verdiniz. Hepsi için geçerli ama bu videoda asıl oturmak için alacağımız evde nelere dikkat etmemiz gerekir? Nasıl bir ev alıyoruz? İlerisi için olmazsa olmaz veya olsa çok iyi olur dediğimiz durumlar neler? Birçok karışık detaydan hangileri elzem? Sonuçta yüklü bir para yatıracaksınız veya yüklü bir borca gireceksiniz. Almışken paranızın ederinin en güzelini, en iyisini almanız lazım. İşte bu konuyu bu yüzden ele alıyoruz. Bu zamana kadar gerek inşaatını yapıp sattığımız, gerekse alıp sattığımız gayrimenkullerden edindiğimiz tecrübeleri gelin birlikte değerlendirelim. Alacağınız evi yeni veya eski şeklinde sınıflandırabiliriz. Biliyorsunuz ki 99 yılında elin bir deprem atlattık. Ülkemizde bu depremden sonra taşıyıcı sistem statik hesapları yapılırken deprem hesabı daha çok dikkate alınmaya başlandı. Ve 2002 yılında çıkarılan yapı denetim yönetmeliği ile öncelikli olarak binanın beton ve demirinin projeye uygunluğu sağlanmaya çalışıldı. Taşıyıcı sistem malzemesinden çalma olayı büyük ölçüde azaldı. Bu nedenle eğer alacağımız evin ruhsat tarihi 2002 yılı ve sonrası ise yeni ev olarak değerlendirilebilir. Öncelikli olarak kısaca eski bir binadan ev alacaksanız buna bir değinelim. Eğer eski bir binadan daire alacaksanız bodrum kat varsa size biraz bina hakkında bilgi verecektir genel durumla ilgili. Geçmiş süreçte taşıyıcı sistem ne hale gelmiş? Büyük çatlaklar, hasarlar oluşmuş mu? Demirler açığa çıkıp korozyona uğramış mı? Su o bölgelere kadar ulaşmış mı? İzolasyonda sıkıntılar olmuş mu? Bunlara mutlaka bakmak lazım. Eğer yine eski binadan ev alıyorsanız bizim tavsiyemiz en önemli bakmanız gereken nokta bina yıkılıp yeniden yapıldığında kaç daire çıkıyor? İnşaata verildiğinde cebinizden ne kadar masraf çıkacak? Bilen kişilerden bunun analizlerini yaptırın. Belki siz uzun süre oturmak amacıyla dairenizi satın alıyorsunuz ama biliyorsunuz ki kentsel dönüşüm kapsamında binadan çoğunluk aranmaksızın bir kişi risk analizi yaptırmak istediğinde bina lisanslı kuruluş tarafından analiz edilebilir ve eğer riskli yapı ise de yıkılması gerekir. Bu durumda size ek masraf çıkabilir. Bu nedenle yıkılıp yeniden yapıldığında size yaklaşık ne kadar masraf olur, ne kadar kar getirir, bunu da mutlaka göz önünde bulundurmanız gerekmekte. Kentsel dönüşüm konusunu avantajlarıyla dezavantajlarıyla ayrıca önümüzdeki günlerde ele alacağız tüm detaylarıyla. Yine o ana kadar herhangi bir yıkım kararı çıkmış mı binada? İmar yönünden bir değişikliğe uğramış mı? Bir problemi var mı? Bütün bu bilgileri ilgili belediyeden alabiliriz. Yeni bina alıyorsanız işler biraz daha düzenli. Yapı denetim inşaatın büyük bölümünde zaten kontrol eder durumda. Betonlardan ve demirlerden numune alıyorlar. Taşıyıcı sistem projeye uygun mu? Bunu sürekli denetliyorlar. Ancak yine de inşaatı yapan müteahhit firmanın bilinçli olması çok önemli. Aldığınız dairenin dış görünümü elbette ki önemli. Oda sayısı, ürün kalitesi hepsi çok önemli ancak içine Yapılmış ekstra özelliklere çok takılmadan önce bakmamız gereken bir nokta daha var ki bunu göremiyorsunuz. Ancak ya uzun süre o inşaatı takip ediyor olmak lazım yahut da müteahhit firmanın bilgisine güvenerek bu bilinçle iş yaptığına inanarak o daireyi almamız lazım. Burada örneğin en basitinden betonun kalitesi kadar sonradan bakımı da sulanıp sulanmadığı da çok önemli. Günümüzde maalesef herkes inşaat yapıyor ve yaptığı da bakıyorsunuz gayet güzel süslüyorlar. Ancak yapılan inşaatın projelendirilirken kullanılacağı düşünülen betonun kalitesi diyelim ki C25. İnşaatı yapan arkadaş da anlaşmasını C25'e göre yapıyor. Yalnız şantiyede uygulama esnasında betona su katılabilir buna müdahil olmazsa. Yahut da beton döküldükten sonraki aşamalarda betonun düzenli sulanması gerekir. Bunu yapmaz ve beton kalitesi düşer gelir C16'ya. Yine 4-5 yıl önce inşaatımızda karşılaştığımız bir olay. Karşı parsele yeni başlayan inşaatın şantiye su aboneliğini alınmadığını görünce temel betonu atılırken müteahhitine dedik ki eğer henüz abonelikleri alamadıysanız bizim şantiyeden su kullanabilirsiniz diye. Bize dedi ki betonu sulamaya gerek var mı? Yani niye sulayalım ki? Ve arkadaş süsledi püsledi, inşaatı hızlıca da sattı, daireleri gitti. İşte bu nedenle mümkün oldukça bilinçli inşaat yapan müteahhit firmadan dairenize bakın. Yeni de yapılmış olsa çürük bir daire alabilirsiniz. Buna da dikkat etmek lazım. Daire metrekarelerinde de dikkat etmek gerekiyor. Brüt ve net metrekareler önemli. Ancak odaların kullanışlı olması daha da önemli. Oda sayısı, işçilik kalitesi zaten kafanızda bir şeyler vardır ve gittiğinizde bunu güzel değerlendirebilirsiniz. Ancak metrekarelerde genelde farklı metrekareler söyleniyor. Bunlara kendi eşyalarınıza göre değerlendirebilir ve size uygun olanı seçebilirsiniz. Daha büyük metrekare kullanışsız bir daire olabilir. Daha küçük metrekare daha kullanışlı bir daire olabilir. Ayrıca daire alırken bilinçli olmak ve acele etmemek gerekiyor. Tabii fırsatı kaçıracak kadar da ağırdan almaktan bahsetmiyorum ama mümkünse direkt sahibiyle pazarlık yapmak iyidir. Evin fiyatı size çok ucuz gelmişse daha da acele etmeyin. Özellikle de bir de yüksek peşinat isteniyorsa iyice araştırmak lazım. Bakın kendi başımızdan geçen bir hadise yine. 2010 yılında bitirdiğimiz bir inşaatın son dairesini satıyoruz. Emlakçı olduğunu söyleyen bir arkadaş bir müşteri getiriyor, daireyi gezdiriyor ve diyor ki müşteriye bu daire benim dayımın dairesi ve yarın da ödememiz gereken bir çek var. Eğer sen bugünden 25 bin lira verirsen peşinat olarak daire sana 75 bin lira. Biz de o aralar daireye uygun fiyat söylüyoruz. Uygun olarak söylemiş halimiz 95 bin lira. Allah'tan müşteri emlakçı ile gezdikten biraz sonra daireye tekrar bakayım diyerek gezmeye geliyor ve görevli arkadaşlar o zaman fark ediyorlar. Yoksa biz de bir daireyi birkaç kişiye satmaya çalışıyor gibi olacağız belki. Bu yüzden dikkatinizi çeken bir konu varsa, çok ucuza fiyatlandırılıyorsa, çok acele ediliyorsa, araştırmanız çok hoş karşılanmıyorsa bir durup düşünün. Burada biraz temkinli yaklaşmakta fayda var. Ayrıca da gayrimenkul danışmanı arkadaşlardan yeri yurdu belli olan güvenilir emlakçı Arkadaşları tercih etmekte yarar var. Yeni evlerde en önemli konulardan bir tanesi iskan. Biliyorsunuz belediyedeki geçen adı da yapı kullanıma izin belgesi. Çünkü birçok ilde iskanı olmayan binalara daire aboneliği almaya gittiğinizde elektrik ve su aboneliği verilmiyor. Bazı illerde sadece elektrik verilmiyor ama genelinde elektrik su aboneliklerini alamıyorsunuz. Bu durumda şantiyeden ortak olarak 8-10 kişi tek hattan kullanmanız gerekiyor. İçlerinden ödemeyen olursa sizin suyunuz kesilmesin diye onların faturalarını da ödemeniz gerekiyor. Büyük sıkıntı. Bu yüzden alınacak binanın iskanının mutlaka olması çok önemli. İskanı yoksa yine de alınmaz diye bir durum yok. Belki kurallarına tamamen uygun bir şekilde, projesine uygun bir şekilde bina yapılmıştır ama ihmalden dolayı belediyeden son yapı kullanıma izin belgesi alınmamış olabilir. Bu durumda elektrik su aboneliklerine bakmak lazım. En önemli noktalardan bir tanesi o. Elektrik su aboneliği alınmışsa bir nevi iskan konusunda önünüze çok fazla bir şey çıkmayacaktır. İskan konusu belediyeye bağlı bir durum. Belediye tarafından verilen bir belge. Belediyeden bu belgenin varlığını teyit etmeniz gerekiyor. Tapuya da işlendiği zaman artık bu kat ittifakından kat mülkiyetine dönmüş oluyor. Ama en önemli konu belediyeden yapı kullanıma izin belgesi verilmiş mi verilmemiş mi? Bu önemli. Bir ev aldığınız zaman onu uzun süre değiştirmeniz çok zor. Atalarımız ev alma komşu al demişler. Komşusu yüzünden evini satan arkadaşım var benim. O yüzden uzun süre oturacağınızı düşündüğünüz bir evse aldığınız komşularla, yöneticilerle mutlaka bağlantı kurun. Binanın genel durumunu mutlaka öğrenin. Çünkü komşularınızla ilerleyen zamanlarda mutlaka ister istemez alışverişleriniz olacak, ortak gireceğiniz masraflar olacak. Bunun yanında ömrünüzün önemli bir bölümünü aynı lokasyonda geçireceksiniz. Gün gelecek evinizi emanet edeceksiniz. Aynı şekilde evin çevresi de önemli. Hem gündüz hem de akşam saatlerinde bir bakmakta yarar var. Sizi rahatsız edecekse evin önünde semt pazarı kuruluyor mu? Bunu da çevreden sorabilirsiniz. Çok önemli konulardan bir tanesi de cephe durumu. Özellikle sıcak olan illerde buna daha çok bakılır. İç Anadolu'da ya da diğer bölgelerde çok dikkat edilmeyebiliyor ancak sıcak veya soğuk her bölgede mutlaka bakılması gereken bir durum. Bir defa dairenin güney cephede olması büyük bir avantajdır. Çünkü yazın güneş ışınları tepeden geçer, dik gelir. Güney cephe olan daire güneşi öğle saatlerinde sıcak olduğu zaman görmez. Kışınsa bildiğiniz gibi güneş ışınları eğik olarak geçer ve güney cephe olan daireniz olduğu gibi güneş alır. Güneş dairenin içindedir. Burada şu da ortaya çıkıyor. Alacağımız daire mümkünse en üst katta olmasın, ara kat olsun. Doğu cephe batı cepheye göre tercih sebebidir. Çünkü doğu cephe sabah güneşini alır. Yazında kışında iyidir. Batı cephe ise akşam güneşini alır. Yazında kışında rahatsız edebilir. Eğer en üst kattaysa alacağımız daire ısı ve su izolasyonunun iyi yapılmış olduğu ve test edilmiş olması önemli. Bunun yanında sıcak iller için her ilin, hatta her muhitin bir hava esintisinin olduğu yön vardır.
Bunu da göz önüne almak avantaj sağlayabilir. Eğer maketten veya projeden daire alacaksak müteahhit firmayı iyi araştırmak, mutlaka güvenilir bir firmadan almak önemli. Satış vaadi sözleşmesini de noter kanalıyla yapmalıyız. Netice olarak alışveriş yaptığımız kişilerle aramızda her zaman güven olmalı, ancak güvene dayalı iş ihmali yapmamalı. Kendi sattığımız bir dairenin satışı hafta sonuna gelmişti. Alan abla 95 bin lira firmamıza ödeme yapıp gitmiş. Böyle bir şey de yapmamak lazım. Maalesef dürüst iş yapanlar olduğu kadar dolandırmak için etrafta fırsat kollayanlar da var. Bunun bilincinde olmak lazım. Aldığımız daire uygun fiyatlı mı, pahalı mı? İmar barışı olan dairelerde nelere dikkat etmek lazım? Kentsel dönüşüm ve detaylarını önümüzdeki videolarda ele alacağız. Sağlıcakla kalın.